Burada neler dönüyor Divya? Bana bir şey söylemeden Ichcha'nın evliliğini mi ayarladınız? Bu aceleniz nedir? Hem bu konuyu ben seninle konuşmuştum. Daha dün telefonda benden bir şeyler sakladığını söylemiştim, değil mi? Söyle Divya, sorun nedir? Bu işi kim ayarladı? Bunlar da kim? Söyle hadi. Ichcha'yı böyle evde mi evlendirmeyi düşünüyordunuz? Bu durum hiç hoşuma gitmedi Divya.
Ben sana açıklarım. Kafanı yorma. Divya'nın da üstüne gitme. O sadece Ichcha'nın isteğini yerine getiriyordu. Sen Tapasya için bir eş aramaya başladın. Onun suçu yok. O daima Ichcha'ya kızın gibi davranmanı istiyordu. Annesinin evlilik için parası olmadığını biliyoruz tabii.
Anladım. Yani siz de Ichcha'yı acilen evlendirelim dediniz.
Ah Tanrım, en iyisini bilir. Anlaşılan kimseye iyilik yapmamak lazım. Ichcha istedi oysa. Beni evlendirin, beni evlendirin. Annesi ve kızı anlaştıktan sonra biz ne yapabilirdik? E biz de iyi bir çocuk bulduk. Onların oğlu da acele etti. Hemen nişanı yapıverelim dediler. Sen döndüğünde de düğünü yapacaktık.
Ne kadar da düşünceli hareket etmişsin.
Damini'ye söyledim, Jogi'yi bekleyelim dedim ama anne ve kızı sabırsızlanıyordu evlilik için. Çocuğu da zaten çok beğenmişler.
Prensin karşı koyulamayan tarafı neymiş? Ne yaparmış bu?
Aa, söylemeyi unutmuşum. Bunların e, iki tane dükkanları var. Yok yok, üç tane dükkan, bir de evleri var.
Ben sana soruyorum Divya.
Ah, çok iyi bir çocuk o.
Bu çocuk ne iş yapar diye sordum.
Eğitim durumu nedir?
E, eğitimi, aa, onu Tanrı bilir. Onu Damini biliyordur bence.
Ben yalanlardan nefret ederim Divya.
İç, e, iç, e, aa, şey ben...
Ya içecek içecek ee, şey içecek yani meyve suyu satıyor.
Normal bir içecek mi yoksa içki mi acaba? Hiç içeceğe benzemiyor. Yanına yaklaştığım anda adeta burnumun direği çöktü kokudan. Siz benim kızımı nasıl bir adamla evlendiriyorsunuz?
Ichcha da çok beğendi ama.
İzin verirsen karımla konuşabilir miyim lütfen? Sen yeterince yardımcı oldun bize. Ben aşağıya inmeden önce o insanların hepsini göndermiş ol. Bana doğruyu söyle. Ne oldu? Bana cevap ver Divya. Benim yüzüme bak hadi. Burada neler dönüyor? Damini kabul etti mi? Sessiz kalman zaten her şeyi anlatıyor Divya. Her şeyi anladım. Böyle bir şeyi nasıl yaparsın Divya? Ben teyzemi çok iyi tanırım. Bunlar hep onun planları. Ama Divya, böyle bir şeye nasıl göz yumarsın anlamıyorum. Benim ne hissedeceğimi bir kere bile hiç düşünmedin mi Divya? Böyle bir herifle mi evlendirecektin? Söylesene. Bu evlilik için bir tane iyi bir şey söyle. O zaman tapumuzu bu çocukla evlendirelim. Ne dersin?
Hadi hemen bu evde Tapasya'mızı evlendirelim, hadi. Ben zaten başka bir babanın yükünü omuzlarımda taşımaya çalışıyorum Divya. Bir de kendi ellerimle bu günahı işlememi mi istiyorsun? O zaman kendi yüzüme bile nasıl bakarım ben, söyler misin? Söylesene!
Biliyorum. Bir hata yaptım. Bunu en başından sana söylemem gerekiyordu.
Bana hemen neler olduğunu söyle.
Sen bize sadece ne yapacağımızı söyle.
Demek Veer Ichcha'ya teklif etti.
Evet. Sen Ichcha'yı kızın olarak görüyorsun. En başta ben de teyzemin dediklerine kulak asmazdım. Ama Veer Tapasya'ya hayır dediği zaman şoka uğradım. Ondan sonra teyzem, teyzem ne derse kabul ettim. Sana, sana doğruyu söylüyorum. Geceleri gözüme uyku girmiyor. Sana her şeyi söylemem gerektiğini düşünmüştüm. Ama sonra dedim ki eğer bunları söylersem o neler hissedecek?
Demek Veer Ichcha'ya teklif etti.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।